Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün koyun ağılımızın duvarını yeniliyoruz. Yıkılmaya başlamış yavaş yavaş. Yani biraz kötü.
Bak gördün mü? Eşek arıları nasıl?
Yuva yapmış, şey yapmışlar.
Hı? Bak. Şuna bak. Pirketlerin içine. Geçen seneden bunlar. Zaten bu sene olsa buraya yaklaşılmaz. <laughs> Muhtemelen arı da olur içinde. Oo, doldurmuş içini ya.
Bayağı şey ya.
Bunlar da bal da varmıştır ama gitmiş kurumuş hep arılar ölünce. Demek ki kıştan şey yaptılar.
Şöyle.
Salih Nur. Buralarda mı ya bu? Abigil ne yaptı? Şeyi, neydi onun adı? Tahta çakmışlar mıydı?
İşte tahtayı yapıyor. Daha anca şey yaptılardı. Çakma üzerelerdi yani. Çakarlar şimdi.
Şimdi bu toprağı da oraya dökeriz.
Çakmışlardır.
Şey tarafına, tamam mı?
Tamam.
Bir daha toprak aramayız. Bak görüyor musun Abdülbaki? Önceden bunu çamurla örmüştük. Çamur inan betondan sağlam. Pirketler eskimiş ama şeyleri bir şey olmamış.
Çamur hala sağlam.
Aynen öyle. Şeyi beton, duvarı salmıyor hiçbir zaman. Beton gerçekten
Ama tabii pirketler eskiyince yine de yapacak bir şey yok.
pirketler şey oynuyor artık da şey olmuş. Oo, bu da bayağı sağlam gibi.
Bir an alttaki de gelecek zannettim. Araları hep şey. Sizin yaptınız değil mi?
Buralara bazı yerlerde fareler yuva yapmış içine. Bazı yerlerinde yılan yavrusu bile çıkabilir buralardan var ya.
Cidden mi?
Tabii. Şimdi aralarına giriyorlar, şey yapıyorlar ya, yumurtluyorlar ya. Çıkart. Hayla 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 hayla. Oğlum eline değnek alsana ya.
Belanı. Ya değnek olsa burada.
Şimdi
Değnek var mı abi? Buna gitmiyor ya bu.
değnek burada mı değnek arıyorsun oğlum?
Elimde acı.
Mısırlar kurumaya mı başladı Abdülbaki? Olmadan.
Galiba evet.
Şey mi? Yarım kürek daha kum katalım da hem çoğalmış olur hem de az daha koyulaştı.
Ama benim şeyim ne alsaydık keşke böyle kırıldaydı.
Şey sadece yarım kürek kum at şuna. Tamam. Hadi çek bunu şimdi. Tamam Abdülbaki.
Orası dışta kaldı.
Biliyorum ben. Deliği kapatacağım. Ha. Devam, devam.
Yüzünüz belli olmuyor. Bir dakika flash alışalım. Tamam.
Yüzümüz belli olmuyor mu?
Harcımız bayağı bir harcadık.
Ama yine yüksek mi yapıyorum ben bunu ya? Çocuklar.
Nasıl yüksek? Yükselmiyor.
Abdülbaki iş yapıyorum derken tuğlalarımın önünde durma. Tuğla alamıyorum. Evladım.
Önünü azıcık. Sen elini tuttuğun yer.
Ne konuşayım?
Lan arkadaş. Baban da mı duvarcıydı senin be. Arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir de pardon şeyi söylemeyi unuttum. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.